Fuat UĞUR. Maval okumayın. Deniz Gezmiş Atatürkçü filan değildi. Önceki gün Türkiye'deki meşru ve seçilmiş iktidarı devrim yoluyla yıkmak için terör eylemleri başlatan, banka soyan ve adam kaçırarak fidye isteyen Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu kurucuları Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın idam edilişlerinin yıl dönümüydü. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başta neredeyse önde gelen tüm yöneticiler, C H P yandaşı Sözcü gibi gazetelerle yazarları Deniz Gezmiş için ağıt yaktılar. Hepsi de Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının Atatürkçü olduğunu ve onların Atatürk'ün yarım kalan devrimlerini gerçekleştirmek için yola çıktıklarını söylüyorlardı. Böylece Atatürkçü tabanlarına ve okurlarına Deniz Gezmiş gibi silahlı eylemler başlatılabilir, banka soyulabilir, adam kaçırıp fidye istenebilir, silahlanmak için askeri tesisler basılabilir, dağlara çıkılıp isyan edilebilir mesajı verilmekteydi. Bunu yıllardır yapıyorlar. Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının Marksist-Leninist olduğunu neden saklıyorlar? Deniz Gezmiş ve yoldaşlarının belki başlangıçta Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı mücadelesinden esinlenmekle birlikte gerçekte bir Marksist-Leninist olduğunu ısrarla seslendikleri kitlelerden saklıyorlar. Bunu yapmalarının çok önemli bir nedeni var onlar açısından. Evet, Deniz Gezmiş ve idam edilen diğer arkadaşları ne Atatürkçü ne de Kemalist'i. Mustafa Kemal'in devrimleri Deniz Gezmiş için leblebi çekirdek kabilinden uyduruk şeylerdi. O köktenciydi. Yani belirttiğimiz üzere Marksist-Leninist'i. Avusturya İşçi Marşı'nı söyleyen tüm Marksist-Leninistler gibi Gezmiş ve yoldaşları, anamız amele sınıfıdır, yurdumuz bütün cihandır bizim. Hazırlandık son kanlı kavgaya, başta bayrağımız Leninizm diyorlardı. İdam edilirken yaşasın Marksizm, Leninizmin yüce ideolojisi diye bağırmıştı. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde sabaha karşı sıfır bir sıfır üç arası Ankara Ulucanlar cezaevinde idam edildiler. Deniz Gezmiş idamından, yani ayaklarının altındaki iskemle tekmelenmeden önce şöyle bağırdı. Yaşasın tam bağımsız Türkiye! Yaşasın Marksizm, Leninizmin yüce ideolojisi! Yaşasın Türk ve Kürt halklarının bağımsızlık mücadelesi! Kahrolsun emperyalizm! Yaşasın işçiler, köylüler! Durum çok açık. Ölüm anı. O an söylediğin her şey sana aittir ve hakikattir. Ölüm anı insanın en gerçek ve kendi gibi olduğu biricik andır. Hani ölümden öte köy yok derler ya, işte o an. Deniz Gezmiş bu esnada yüreğindekini, aklındakini söylemişti. İdeolojisinin aslında Atatürkçülük değil, Marksizm, Leninizm olduğunu haykırmıştı. Onunla birlikte idam edilen Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan da öyleydi. Evet, o an sahiciydi.
Düşünün, yağlı ilmek boynuna geçirilecektir ve artık saniyeler sonra bir başka dünyaya doğru yol alacaksındır. Gerçek olan budur. O sırada söylediğin her şey sana aittir ve hakikattir. Çok trajik bir sahnedir bu. Gezmiş'in Marksist-Leninist olduğu bilgisine henüz dillendirilmeden önce de vakıftım. Bu bilgiye ben çok çok eskiden, henüz ortaya çıkmadan, dillendirilmeden evvel vakıftım. Bunu bana söyleyen Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının merhum Halit Çelenk'le birlikte avukatlığını üstlenen ve uzun yıllar hayatımın bir bölümünde çok yakın yer alan Kemal Yücel'den başkası değildi. Halit Çelenk bile saklıyordu bu bilgiyi çünkü Deniz Gezmiş'in kafalarda bir Atatürkçü olarak yer etmesi ve geniş bir kitlenin rol modeli olması istenmekteydi. Şimdi bakıyorum hem C H P'liler hem de C H P yandaşı sözcü yazarları Deniz Gezmiş'i bir yandan Atatürkçü olarak tanımlayıp diğer yandan da onun yürüttüğü silahlı eylemi adeta kutsuyorlar. Amaçları Atatürkçü sözcü okurlarına Atatürkçüler de iktidarı devirmek için silahlı eylem yolunu seçebilir ve devrim yapabilir mesajı vermek kuşkusuz. Eski ve yeni C H P yönetimleri arasındaki takiye farkı. Kemal Kılıçdaroğlu partiyi ele geçirip yönetimine Marksistleri ve P K K yandaşlarını dolduruncaya kadar hep bu şekilde takiye yapıldı. Ama şimdi C H P yönetimi de aynı fikriyatta olduğundan bir ikilem yaşamıyorlar. Onlar Deniz Gezmiş'in Atatürkçü olduğunu söyleyen eski Atatürkçü C H P yönetimlerinin tersine Atatürkçü olmadıklarını saklamaya çalışıyorlar. Sırf C H P'nin Atatürkçü tabanındaki vakvakları ürkütmemek için. Tabi arada Canan Kaftancıoğlu gibileri arıza veriyor ama kimse farkına varmadan çabuk örtbas ediliyorlar. Ancak son olarak şunu söylemeliyim. Deniz Gezmiş anti-emperyalistti ve yaşasa bugünkü C H P yöneticilerinin suratına tükürürdü. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan banka soymuş, adam kaçırmış, okul işgal etmiş, silah depolarını soymaya çalışmış ama kimseyi öldürmemişlerdi. Bu yüzden idam edilmeleri çok acıydı. Günümüzde olsa on on beş yıl hapis cezasıyla kurtulabilirlerdi. Yazık oldu. Ve son bir not. Bugün A B D'den medet uman ve C H P yönetimlerine girmiş nesebi belirsiz sosyalistlerin Deniz Gezmiş'i anmaları da bir diğer ikiyüzlülük. Deniz Gezmiş, evet Marksist, Leninist ama aynı zamanda dibine kadar da Amerikan emperyalizmine karşıydı. Onu anan C H P'lilerin A B D'den yardım dilenen yavşaklıklarını görse, muhtemel ki midesi bulanır, suratlarına tükürürdü.